Gelmiş gül yüzlüm. Trabzon'umun havası değişti.
Ula bırak şimdi Trabzon'un havasını. Dün gece Rus karıyla birlikte oldun mu?
Hay senin ağzının davanından la biraz kibar ol. Atladın mı diye yukarıya Temel.
Atlayamadım.
Ula bu ne diyor?
La duydun işte kulağından da atlayamadım diye. Niçin?
Zuhal'imin yüzü gözümün önünden gitmedi ki. Zaten anamla babam sahaya atlayınca maçı iptal ettiler. Geçen sene Trabzonspor'un da başını böyle yaktılar.
İlik gibi karıya dokunmadın ha.
Yazık oldu yüz dolara. Keşke haber verseydin. Senin yerine biz devam ederdik. <laughs>
La ne gülüyorsun? Sevdeklik etme. Uşak dertli zaten.
Merak etme. Yakında bütün dertlerim bitecek. Gidip isteyeceğim babasından.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Birader bu Zencefil Sokak dokuz numara neresidir?
Etme! Etme!
Gel, gel. İndir elini. Gel buraya. Geç. Avrayı görüyor musun?
Nereyi?
La o ayakta bir adam var, onu görmüyor musun?
Abi orada bir sürü adam var. Hangisi?
Ha yere düşen adamı görüyor musun?
Evet.
He. Onun oradan sola döneceksin.
Tamam.
Tamam mı? Dümdüz gidiyorsun, burnunun dikine gidiyorsun. Ondan sonra köşe var.
Tamam.
Köşeyi geçtikten sonra karşına çıkan ilk dükkan.
Tamam. Sağ olasın adam.
Tamam.
Lan ne ettin?
Adres tarif ettim.
E gene vurdun adamı.
Ne yani herif aradığı adresi bulamazsın. İnsanlık geldi mi deme. Teessüf ederim.
Ah Hıdır Bey. Ben gidiyorum zalimi istemeye.
Ula annem baban yok. Nasıl isteyeceksin?
Ya babam benim için yan masadan tuzluk bile istemez. O hiç gerek yok.
Selim, müsait bir yerde dur. La buraya dur. Daha fazla dayanamayacağım.
Kolay gelsin efendim.
kırk yılda bir çişimiz geldi. O da halk gününe mi denk geldi?
Hayırdır?
İşemek için değil, sizinle önemli bir şey konuşmak için buradayım.
İşerken iş konuşmak adetim değildir ama neyse seni dinleyeceğim.
Hıdır Bey, hiç topu orta sahada dolandırmayıp direkt kaleye iniyorum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Zuhal'i kendime istiyorum.
Ne? Zalim istiyorsun?
He, istiyorum.
Zalim istiyorsun?
İstiyorum, ne olmuş?
Sıkıntı yok. Oh be, silahım da rahatladı ben de. Allah cezanı versin. Senin yüzünden paçama işedim.
Aynen baçanız gibi Zuhal'le birbirimize sırılsıklam aşığız efendim. Zuhal'in de gönlü bende.
E, Zuhal hiç bahsetmedi bana bundan.
Biz aşkımızı kalplerimizde yaşatıyoruz Hıdır Bey. Sizden çekindiği için söyleyememiştir.
Evladım, hayal dünyasında yaşama. Zuhal koskoca bir imparatorluğun kızıdır. Onu alman için namın olmalı. Ha böyle büyük apartmanların, para, ha böyle bir cipin olmalı.
Cipin aynısından olması şart mı? Elden düşme lada olmaz mı? Hey, Hıdır Bey, eski Türk filmlerindeki gibi öyle al şu parayı kızımın peşini bırak diyecekseniz eğer, baştan söyleyeyim, benim aşkım satılık değil.
Bas git lan işine simidi. Siktirme bacağına. Kötündeki delik yorozdan görünüyor. Sana verecek kızımız yok. Hadi. Açlıktan ağzı kokay, kalkmış Zuhal'isi. Terbiyesizin evladı. Hadi bas git. Singil.
Param yok diye mi lan bütün derdiniz?
Bağırma lan orada.
Param yok diye mi layık göremediniz la beni Zuhal'e? La parası, arabası, cipi olmayanın sevmeye hakkı yok mu? Bizim sevmeye hakkımız yok mu?
Gönül kapılarını sonuna kadar açtım. Kaderime söz verdim, seni alnıma yazdım. Kaderime söz verdim, seni alnıma yazdım. Aşkın bir alev olsa yakar mı bu canımı? Aşkın bir alev olsa yakar Bu canımı, uzanamam ben sana, bu acıtır canımı. Uzanamam ben sana, bu acıtır canımı. Uzanamam ben sana.
Bunu siz istediniz la. Yığacağım ula önünüze çuvalla parayı. Yeneceğim ula hepinizi. Seni yeneceğim Trabzon! Bir gün kırmızı halı serip çağıracaksınız ama o zaman da ben gelmeyeceğim.
Temel, iki saattir seni arıyorum. Neredesin? Ne oldu bil?
Mısır'da dedem öldü, bana büyük bir miras kaldı. Ne?
Senin Mısır'da zengin deden mi vardı?
Keşke olsaydı. Çok büyük paraya ihtiyacım var Cemil. Para bulmam lazım.
Bırak ulan şimdi parayı pulu. Turgay Sümela Manastırı'ndan çıktı, intihar ediyor.
İntihar mı ediyor?
He.
Niçin?
Kardeşim ne işin var orada? İnsene aşağıya.
Trabzonspor şampiyon olsun yoksa atarım kendimi aşağıya.
Bak daha gencecik adamsın. Bir derdin varsa anlat, belki çare buluruz.
La yirmi yedi yıl oldu da yetti, yüzümüz gülmedi.
Hayda, ne yapacağız şimdi amirim? Kız meselesi olsaydı kızı çağırır, konuşur, belki ikna ederdik.
Yok mu bunun bir arkadaşı falan? Çağırın gelsin.
En yakın arkadaşını çağırdık amirim.
La Turgay, kardeşim Trabzon'da bir sürü yüksek bina varken niçin Sümela'nın damına çıktın?
La Avni Aker'in çatısına çıksam bir tek spor sayfalarında yer alırdım. E şimdi bütün dünya benden bahsedecek ha.
Oğlum bak, bu yüzden intihar edilir mi? Bak, babam beni adam yerine koymuyor. Sevdiğim kızı babası vermiyor. Bak ben intihar edeyim miyim? Etmiyorum. Sor bakalım niye?
Niçin etmiyorsun?
Harbiden ben niye intihar etmiyorum? La zaten küme düşmüşüm çoktan. Ben buradan düşsem ne olacak? Tutmayın beni!
La, la, önce ben geldim kardeşim. Araya kaynak yapma.
Atarım kendimi!
İkna etmek için yanına çıkan arkadaşı da intihar ediyor amirim.
Hay böyle şansın içine sıçayım ya. Millet deliye hasret, biz akıllıya.
La Temel benden evvel atla, öldürürüm seni.
Siktir lan, ben senden iki ay büyüğüm. Önce ben atlayayım, seni yanıma aldırırım.
Lan önce ben geldim, ben intihar edeceğim ya.
Sen ne istiyorsun? Senin ne işin var orada?
Amirim, biz arkadaşla beraberiz.
He, beraber oturuyoruz maraton tribünde amirim. Nasılsın?
Bunları intihardan vazgeçecek o sihirli kelimeyi bulmam lazım benim.
Bul da.
Hadi. Buldum ki. Bak üç deyince tamam mı?
Üç deyince.
Uç! Bordo! Bordo!
Mavi! Burada! Mavi! Burada! Mavi!
Ay nasıl insanlarımız var ya. Trabzon'u hep kötü tanıtıyorlar.
İnanmıyorum ya.
Şimdi bu iki geri zekalı yüzünden medya bizden olumsuz bahsedecek.
Maalesef.
Ne işiniz var lan Sümela'nın tepesinde?
E, hava almaya çıktık amirim. Yukarılar daha temiz oluyor ya.
He. Ama söz veriyoruz amirim, bundan sonra Boztepe'ye çıkacağız.
Hadi define bulmak için çıksanız anlayacağım. İntihar etmek için Sümela'ya çıkılır mı?
Define mi? Tabii ya. Hulusi Kentmen'den sonra gördüğüm en babacan polis sizsiniz amirim. Verin elinizi öpeyim. Turgay sen de öp.
Hadi lan defolun gidin buradan. Siktirin.
Turgay gel oğlum, para işi tamam. Parayı bulduk. Sümela'da define var.
Sümela'da define mi var?
Sümela'da define var. Duymadın mı komiseri? Oğlum benim şimdi aklıma geldi. Bizim sülalede Sümela'da define aramayan kimse yok. Emicem aramış, dayım aramış, dedem bile aramış vakti zamanında.
E, tamam bizimkiler de aradılar ama bir bok bulamadılar.
Bulamadılar mı? Turgay demek ki hazine hala yukarıda bizi bekliyor. Sümela Manastırı milattan sonra üç yüz yetmiş beş üç yüz doksan beş yılları arasında inşaat edildiği sanılmaktadır. Üçüncü Manuel tahta çıktığı yıl İsa'nın çarmıha gerili bulunduğu değerli haç bir hazine sandığıyla birlikte Sümela Manastırı'na hediye edilmiştir.
Hazine dedin, dedin onu. Demek ki hazine gerçekmiş.
Yalnız kilisenin kuruluşundan itibaren bin yıllık tarihi karanlıktır değil.
La bin yıl mı? Oo. La o hazinenin hiç değeri kalmamıştır ki bin yıl içerisinde enflasyona yenik düşmüş pul olmuştur o ya.
Turgay ne kadar cahilsin.
Ya ne?
Ya bilip bilmeden bu televole iktisatçıları gibi konuşup durma ya. Bak ha bu adam Da Vinci'nin şifresini çözmüş, paranın gözüne vurmuş. Biz de seninle Sümela'nın şifresini çözeceğiz.
Sümela'nın şifresini mi çözecek?
Sümela'nın şifresini çözeceğiz.
Onun yerine gidelim bir bankanın kasasının şifresini çözelim daha iyi.
Kafan çalışmayı.
Lan dur! Dur tamam anladım. Sümela'nın şifresini çözeceğiz.
Ya gerçekten bak kitap kafa çalıştırıymış Turgay. Kafana yiyince nasıl da çalıştı got kafan. Kalk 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 gidelim. Sümela'daki resimlerin resimlerini çekelim.
Resimler resimler mi?
Resimlerin resimlerini.
Tamam. Bana uyar. Sonra da onları Facebook'ta koyarım.
Oldu canım kardeşim. Facebook'a koy da altı yüz tane de ortak çıksın. Oğlum biraz gol bastı oyna da beynine kan gitsin.
Hmm, doğru dedim.
İyi günler.
İyi günler.
Sümela'nın şifresini çözmeye geldik.
Kimin şifresini?
La duymuyor musun? Sümela'nın şifresini çözecek. Hazineyi alıp gidecek.
La yürüyün gidin işinize, ne arar burada şifre? Koymayayım kafanıza oradan bir odun. La ilahe illallah bunlara be.
Ne oluyor la?
Yadıla.
Teke tek atlar mısın?
Atlayalım.
Oh! Koş lan resimleri çek. Sen resimleri çek, ben tutarım. Sen bekçiyi bırak, git resimleri çek. Lan niye bıraktın? E sen bıraktın ya.
Lan gelin ha buraya, kaçmayın bakayım.
Oğlum kendinin değil etrafın fotoğraflarını çekeceksin.
Lan doğru dedin onu ya.
Kaç lan kaç.
La bir gül bakayım. Çektim.
Kaçmayın ulan derin uşakları. Dert korum kafanıza. Aa, şimdi sıçtık.
La ha bu nedir? Bana süzekli ver bir tane hadi.
Turgay hepsini yamuk çekmişsin ya. Bak bu da nenenin kötü gibi çıkmış. Bu kaç piksel?
La sıçarım onun pikseline. Ha oraya bak. La resimler zaten burada iki kuruşa satılıymış. Biz haybeden boku bokuna çektik o kadar stresi. Kalk la kalk. Aha bak ha oraya. Ha.
Bugün sizlere bu kadınların yüzlerine yaptırdıkları botoks işinden bahsedeceğim.
Ne toks? Botoks değil, botoks.
Yahu kardeşim, bu memleketin çivisi çıktı. Kimse yaşına razı değil. Herkes bir gençlik manyağı oldu bitti. Eğer yüzün gergin ve taze değilse sıçtın. Yani şimdi sokaklarda görüyorsunuz. Öyle buzhane balığı gibi bakan karılar var. Karıya yaklaşıyorsun. Evin yanayı. Karı sağa böyle angut kuşu gibi bakar. Oynatamayı ki yüzünü. Yaş altmış ama kaporta otuz. Neden? E çünkü karı zavallı ne etsin? Öyle etmese kocası oğa bakmayı. Gidiği gençlerin, tazelerin, nataşaların peşinde. E ne etsin karı? Ha? Pasayı şeyin gayı, pasayı potoksi. Arkadaşlar etmeyin. Bu karıların potoks işi biraz da sizin pokyemenizdir. Oldular hepsi Ajda Pekkan gibi. Böyle etrafa şaşkın şaşkın bakaylar.
Alo? Alo? Konuşsana ya. Sapık mısın devamlı arayıp susuyorsun? Bana bak, seni savcılığa şikayet edeceğim ona göre. Salak.
Konuştunuz mu lan?
He, selamı var.
Aleykümselam.
Çok işi vardı, fazla tutmayayım dedim.
E olsun olsun olsun.
Turgay, bazen sadece sesini duymak bile bana yetiyor.
La Temel, lan ne kadar güzel bir ilişkiniz var ya. Kıskanıyorum sizi bazen biliyor musun?
Lan nazar değdireceksin durduk yere.
E, doğru diyorsun ya.
Tahtaya vur.
Şeytan kulağına kurşun.
Kot kafalı. Turgay, kardeşim bak bu resimler ve bu resimlerdeki şifreler bize paranın, pulun, şanın, şöhretin, servetin, hazinenin, aşkın, evliliğin ama en önemlisi yüce soyların kapısını açabilir. O yüzden
Şanlı Trabzonspor'uma şampiyonluğun kapılarını açar mı?
açabilir. O
Bugüne kadar kapısından damsız girilmez diye geri çevirdiğimiz bütün mekanların kapılarını.
açabilir kardeşim, açabilir. O yüzden lütfen dikkatli bak da söyle. Ha bu resimlerde ne görüyorsun?
Hmm. Ha buraya bir sürü etek giymiş erkek görüyorum. La erkek adam etek giyer mi? O ki giydin o eteği, niye resim çektiriyorsun? La çektirdin madem, niye yayınlıyorsun? La Temel, bunlar rezilliği hep de neler almışlar ha.
Etek.
Turgay kardeşim, bir şuraya bak bakayım ne görüyorsun?
Aa, maç öncesi hatıra fotoğrafı çektiren kız futbol takımı.
Lan biraz işini ciddiye al. Aga, gel bakayım. Ha burada ne görüyorsun?
Fotoğraf.
Koyayım çıktığın yeri. Lan onu biz de görüyoruz. İçine bak bakayım ne görüyorsun?
Ha. Burada Trabzonspor'un bin dokuz yüz yetmiş sekizdeki şampiyon kadrosu var.
Uydurma lan. Ortadaki de Şenol Güneş mi?
Suat abi.
O Suat kim ya?
Allah'ım, Trabzonspor'umuzu ne olur bir kez daha şampiyon yap da şehrin psikolojisi düzelsin ya Rabbim. Şimdi en ince ayrıntısına kadar görebiliriz. Kan iyice beynimize hücum etti. Dikkatli bak da iyi söyle kadam. Ne görüyorsun?
Ne görüyorum? E, bir sürü kafasına kavanoz geçirmiş adam. La ha bu ne kavanozudur la? Turşu kavanozu mu, şeker kavanozu mu?
Ulan bunlar astronot takkesine benziyor. Sümela'yı uzaylılar yapmış olmasın?
Lan ne diyorsun? Sümela'yı uzaylılar mı yaptırmış?
Mısır'daki piramitleri uzaylıların yaptığına inanıyorsun da Sümela'yı uzaylıların yaptığına niye inanmıyorsun?
La Temel ne diyorsun sen ya? Piramitleri de mi uzaylılar yaptırmış? La ben TOKİ yaptığını zannediydim onların. Oy senin aklına uyanım ben.
Oy neneciğim, neneciğim.